Merhaba arkadaşlar, Power of Rookies kanalına hoş geldiniz lan oğlum Deniz. Oğlum bugün lan şeye gelmiş lan, yoldaşa şey harita gelmiş lan.
Tamam. Ha. İş incelemedim kanka haritayı, bilmiyorum ki.
Oğlum lan değişik bir yer. Oğlum buradan giriş yokmuş ya.
Batarya. Aha. Ha, buradan oraya bağlantılı herhalde. Adamlar nerede oğlum? Dur lan. Onlar saydı bomba kurulan yer.
Aha, ha buradan geliyor, buradan geliyor, buradan kesin buradan geliyor.
O Kanka biz mi antiyiz? Ha, onlar bomba kuracak değil mi?
Oğlum onlar gelecek.
Tamam.
Lan beynim iki büklüm oldu ya.
Tamam tamam. Lan benim de beynim uçuştu. Benim de beynim uçuştu.
Nerede?
Kanka arkamızdan falan gelmesinler. Ne bileyim oğlum.
Aha bir dakika bir dakika, yer buldum.
Dur bakayım.
Tünel buldum, tünel buldum, tünel buldum.
Aha biri burada.
Biri oradaysa diğeri de yakındadır.
Tamam. Evet evet. Dur bir dakika. Aim, aim koyup bekleyeceğiz. Dur kanka. Tamam öldü.
Aha zınk.
Nerede? Nerede?
Kuruyor kuruyor kuruyor, plante plante.
Diyeceğim mi? Lan çok lan.
Vuramadım, kaçtı. Lan adam sen lan sen.
Orr, ben alırım oğlum, tamam.
Orrrr.
Sen rahat olsana ya oğlum. O iş bende, sen karışma. Da harita çok şey lan.
Ney?
Ee, değişik bir harita.
Çok ney oğlum?
Değişik biraz karman çorman gibi.
Oğlum param neye yetiyor benim? P doksana yetiyor.
Famas al.
Ben P doksanla bunları ne yaparım biliyor musun? Param piçik ederim lan.
Ben bu evde ben bu evde durayım biraz bakayım. Ha tamam, bura buraya çıkıyormuş. Sol bende kanka o zaman, sol taraf. Sol tarafı sal bana.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Ha adam geldi. Diyecektim tam da.
üç kill mi aldın lan? Ne yaptın lan?
Yakın.
Ee, oğlum ben kolsuz muyum?
Protezam çık seni.
Oğlum ben açıldım baktım da kimse yok ki lan.
<chuckles> Açılma açılma gel. Oğlum amına.
Oğlum bu nasıl harita? Sikerim ha.
Heh.
Köpek.
Adam.
Lan caz yapma.
Adam. Helal.
Sen üç kill aldın ben bir.
Oynuyorsun kanka.
Aa, erkekler Allah, kızlar anlamaz.
Sana bir şey diyeyim mi?
Deme.
Adamlar haritayı biliyor herhalde.
Nereden biliyorlar oğlum? iki sıfır koyduk.
Yok hanım hani ne bileyim.
Hep arkaya gidesim var. Aha. Aha kargalı tavuk.
Benim de.
Oğlum kafası karga, bedeni tavuk.
Amına <unintelligible> koyayım. Sol bende, solu sal. Bu mallar hiç soldan gelmedi amına.
Bir dakika. Şşş.
Burada adam var. Yaktı. Adam var burada.
Ver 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 ver. Anasını gırtlaklayacağım onun.
Hani salam ya.
Ne oldu? Eagle one tap.
Ses verdim abi.
Hmm.
Kanka yakından ses alıyorum Rıza Bey.
<clears throat> Oğlum lan bu adamlar mı harbi?
O mal da buradaymış. Onlar ne çekmemiş?
Harbiden mallar ha. Oğlum bunlar bir şey mi biliyorlar lan acaba?
Bunlarda bir ibnelik var ama.
Bizim <laughs> bilmediğimiz bir şey biliyorlar.
<laughs> Hmm. Bir ibnelik var oğlum adamlarda.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yerim benim hep bana fark etmez. Beni uzayın derinliklerine bırakın. Ben yine giderim on tane adam vururum.
Sen bir şey mi? Sen bir bok yapamazsın. <chuckles> Ee,
Ee?
Bunlar benden beter kolsuz ha bu arada. Soktuğumun delisi.
Harbi mi diyorsun?
Oy ye baby.
Al sana kol...
Kanka bir yerde öldüm.
Kolsuzu gördün mü?
Bir yerde öldüm ama ne, orası neresi bilmiyorum. Ha oradan bir yerden çıkabiliyorum.
Burası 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 burası.
Dur diyeyim A F K'da gitsin kursunlar.
Ne haber lan mal?
Oo nasıl vurdun kanka? Çok iyisin kanka. Al Zeus al Zeus.
Oo bayağı iyiyim kanka.
Bunlar işte bize Zeus atacak.
Sikerim ha.
Arkanda Zeus var lan. Vallahi amına koyayım bize bize yemin kaldı.
Bir dakika. Oğlum bu P doksanın orijinalinden pek farkı yok diyecektim de varmış.
Hangisi lan? Bakayım F yap.
La siktir git.
Ben ben var ya ben. Bunun e, buna benzer bir tane map vardı şeyde.
<clears throat> Nerede? Atölyede mi? Ulan bir yanıcı atmışım var ya sanki map'i.
Atölye, atölyede mi mesela? Ben mi attım bunu? Kanka info ver info info.
<laughs> Yanlışlıkla. Diğeri de burada kanka, gel gel.
Yanlış mı? Ora nere amına koyayım işte. Ha lan bu ne siktir boktan bir yer. Oğlum yavrum ben genelde ben genelde bunlar bir şey biliyor biliyor demek ki.
Gerizekalılar lan bunlar. Oğlum sen beş bin beş yüz doları bir roundda harcamaya utanmıyor musun?
Ananı sikeyim. Silahımı attım ya.
Al oğlum ben sana atayım lan.
Okey tamam. At.
Al oğlum al lan bu map. Ben bunu anladım. Bu map de Inferno gibi P doksan map'i.
P doksan. Inferno ne alaka lan? Amına koyayım Inferno'da.
Inferno P doksan map'i.
Şey, nereden çıkardın ya?
Lan mısın oğlum? Inferno'nun yoldaşı P doksan map'i ya.
Ha yoldaşı.
E tabii ki de oğlum. P doksan map. Alacağım P doksanı. Rushlayacağım.
Hocam.
Böyle vuracağım.
Ananı! Korktum kanka. Kanka şeyde tünelde ya sol tarafta.
Kanka bir dakika. Şak. on dört canım var.
Dur diyeyim A F K'da git baksınlar.
Hı.
<chuckles>
Lan ulan adamını vurdum az önce.
Değil mi? Hat düştü amına koyayım. Be amcık seni böyle durursan adam sana kıyamayacağım.
Baksana ya. Lan nasıl durursan lan, e, bir küçük küçük kadar lan canım var lan.
Bunlar takım ha bunlar. Ee, ben bir A P aldım. Yanlış mı yaptım bilmiyorum kanka.
A P mi? O zaman şu sol taraftaki yerden git.
He. Sol.
Soldan tut.
Sol.
Arabanın o sol tarafını tut, uzun orası.
Tamam. Tamam.
Oğlum ben bunu araştıracağım lan.
Ne lan?
Oğlum karga kafası karga olan bir...
Neredeler?
Kanka biri yetmiş iki vurdum bir tanesine de. Biri oradan geliyor, biri ortadan geliyor. Önünde.
Bırak kursun. Bırak bırak. Ben ninja yap yapar mıyım? Keşke yapsaydım. Diğeri neredeydi?
O da yakınında.
Şabak lan gelsene.
Sağında arkanda.
<laughs> Eee, ha.
Bir şey değil mi sana? Harbi ellerim titredi kanka.
<clears throat> Aslında olsaydı ninja yapardım. Onlar giderlerdi. <chuckles> Tam ninjalık amına koyayım.
Anladın mı? Paran yok lan.
İşte alsana. Son el.
Hayır. Odur lan sana silah atayım.
Sen amına koyayım.
Son el değil lan. beş iki.
Son el.
Siktir lan.
Lan salak mısın? sekiz dört.
Aa son el lan, gel lan gel kanka gel gel gel.
Ha, gel gel geçti geçti.
Deniz.
Geçti geçti geçti.
Gel P doksan aldım. Al attım attım yere attım.
Tamam.
Nasıl geleceğim oraya bir daha? Ha. Amına koyayım adam gelmiş. Amına koyayım senin.
Senin varlığına sokam ya. Harbiden A F K'yım bu el.
Sana bir şey diyeyim mi? Onlar seni harcarlar. Niye diye bir sor. Adam pro çünkü amına koyayım.
O pro ben neyim? Ne kodum?
Mal.
Piç. Senin A P'nle vurdu gerizekalı.
Aha. Aynen.
Önceki şey daha... Oğlum onlar da takılmış lan.
Dedim ya takım diye zaten de.
Ya K-Drop reklamı yapıyorlar ya.
K dört ne lan? Şey sitesi miydi? Kasa açma.
<clears throat> Geç test.
Oğlum. Aa, heh, tamam. Gel kanka şimdi.
Aa bu kim kanka?
Aa bakayım.
Orada yazıyor yazıyor. Gel bir okuyayım ben bir şunu.
Ha, Pavel. Pavel Kuri. Aa Pavel Kuri.
Faber Kuri bin üç yüz doksan altı yılında vefat etmiş.
Alman. Oynamam ben.
Hakkın rahmetine kavuşmuş.
Saygı duruşu. Gel. Gel buraya saygı duruşu.
Ya bekle. Gel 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 burada gerizekalı. Ba- bayrağı sallandı.
Nerede? Ha oğlum.
Aa burası saklanma yeri lan.
Hani?
Kanka.
Hani? Burası saklama haritası olur mu? Dur bakayım bir.
Sana ben sana bir şey söyleyeceğim.
Dur dur.
Ad
<laughs> Lise etek altı.
Ee, arkadaşlar işte şurada bir şey var.
<chuckles> Ne?
Neyse çabuk bitti.
<chuckles> Ee, evet.
Oğlum mal maç, biz şu an yoldaş maçındayız biliyorsun değil mi?
Ben buradan gidiyorum gel. Ben bu tünelden bu saatte hiç bu tünelden gelmedi kanka. Ben bu tünelden gideceğim kanka.
Ya hakkı İslam.
Aa, gizemli bir yer, yer buldum. Kanka dur ben değişik yerlerdeyim. Senin bulamayacağın yerlerdeyim.
Aha aha aha.
Nerede?
Bir dakika. Aşağı atlayacaksın ya, sağ sağ. Bak yol ta sağ. Uh, uh.
Tamam dur çift. Çift açtım. Alır mıyım?
Alamazsın.
Alamam. Doğru.
Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Bombayı.
Kafan görünüyor.
Lan kafam gözüküyor.
Yani.
Fake attım sana. Ananı sikeyim.
Ya bir de salağa fake attım demez mi ya?
Ah. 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 <chuckles>
Şimdi beni dinle. Ben ee, Galil, Galil Armor alıyorum, bir de Grenade alıyorum.
Başaramadım. Ben de C Z aldım.
Okey, let's go.
Ben de C Z'ni aldım. Çektik amına koyayım. Ya adamlar bir şaşırsınlar.
C Z N mi? Burak mı lan bu? Hatay medeniyetlere mi geldik oğlum?
<chuckles>
Hayırdır?
Burası var ya burası. At Hatay'ın başkentidir be burası.
Ya oğlum ya, adamlar olayı çözmüş.
Oo. Güzel.
Kırk dört Malatya selam. Ah seni gördü.
Eğim koydu.
Gördü oğlum, gördü lan.
Görsün ne yazar ki.
Raşla raşla raşla.
Dur bir dakika ya, kafamı bulandırma benim. Ne var bunun önünde?
Al silahını.
Ne alacağım amına koyayım?
Altı mermi var solda. Aşağı atladı. Orada orada orada.
Amına sikeyim ya. Comeback yedik ha diyeyim sana.
beş ikiden beş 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 oldu.
<chuckles> Ben şimdi sinirlendim hakikaten de. Mac aldım.
Benim bu el çekmemem lazım. Bok adam.
Çektim ben.
Niye çekiyorsun ya?
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum kanka, dayanamıyorum.
Ben de çekeyim o zaman.
Demek ki burada anti daha avantajlıymış lan.
Yani yanlışlıkla şey aldım. M P yedi aldım ya.
Köpek gözümün önünde patladı.
Dur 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 adam var dur. Mal oğlum mal. K-Drop'un ahmana koydum.
Ne oldu lan köpeğin oğlu?
Helal. Heh. Heh böyle kanka. Dur bombayı da kuralım para gelsin.
Kuramadın ki.
Fake bomba kanka. Fake attım kanka.
<laughs>
Bonbon ver abi ver tamam.
Hemen silahıma zarar vermezsem eğer. Oğlum şu soldan sakın gitme ha.
Niye?
Dur. Gitme diyorum, oraya yöneliyor ya.
Oğlum insana bir yasak verirsen o insanın daha çok yapmak istermiş ya. Benimki de öyle yani. Aim koymuş gavat. Smoke atayım da çıkayım buradan. Ya amına koyayım ya. seksen dokuz biriz. Ee, diğeri de yaktım diğerinde. O seksen dokuz kanka alırsın var ya böyle. Aç soldan aşağı in. Heh. Dur.
Neresi bu?
İn sol in. Sonra sol yap tekrar. Ha, sola çık soldan çık. Yakınlar. Ulan seksen dokuz lan.
Ananı bacını. <clears throat> Gördün değil mi?
seksen dokuz olmuşsun.
Çok seri döndüm ama baş- başaramadım.
Başaracaksın.
Eyvah.
Aa, aa. Gel gel tamam oğlum biz silah çekemiyoruz ki amına koyayım.
E çektim ya.
Dur tam bir saniye kadar bombayı sana atayım. iki, bir. Şimdi al. Kaç.
E, ver ne olacak ki?
<laughs> Ee, bu piç beni çözdü.
Bomba lan bu. Aa, ben bu arabanın markasını biliyorum.
Bu piç beni çözdü.
Yemin bak, bu arabanın markası Gazelle.
Gazel mi?
Gazelle oğlum, vardı bir tane Çin markası.
Ha ha ha. Biliyorum biliyorum. Saydı flashladım. Ölme.
Ya nasıl vuramıyorum ya.
Amına koyayım. Nerede öldün?
Önünde.
Torit. Ne yapmam lazım kanka? Info ver bana.
Kanka dü, ü, atlama, ses verme mal. Sikin lan.
Tamam olsun. Korkuyorum amına koyayım.
Ya kamyonun önünde ya da orada. Ya kamyonun sağ ön çaprazında.
Bu var ya bu. Mermi çaprazı amına koyayım.
Sikin kamyonun içinde oturmuş.
Valla.
He.
Sen ne öldün lan hemen?
Nasıl niye öldün? Aa, Hakkın rahmet, ecelim geldi öldüm, ne bileyim.
Bekle bekle yavaş oyna biraz. Yaratıcı atalım bir yerde bunlar mal.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bu el P doksan eli olmayabilir maç bu şey yani ama eğer ki sizdeyseniz evet P doksan eli.
Tamam.
Ama P doksanı böyle kullanacaksınız.
Dur fake aldım burayı da.
Ne haber aslan?
Sen işine bak aslan. Gel at baba.
Oğlum biz şaka yapmıştık lan P doksan eli.
<laughs> Hayır burası A P'li.
<clears throat> A P'yi aldın, adama verdin öbür şeyde. Sonra ne oldu?
He. üç, iki, bir, al.
Al amcık bir de zıplıyor mu?
Yerim senin ha.
Aa bir canım var. Bir canım var. Bir canım. Bak ora bak ya.
Duydum seni, duydum, duydum, duydum oğlum seni.
Dur bekle dur dur. Dur dur bekle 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 bekle.
Kanka bir şey diyeceğim. Bekle sen bekle, ben sana geleyim. otuz altı canım var Kars.
Dur bir dakika yakacağım. Bakalım burada mı?
Geldim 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 geldim.
Dur smoke'layayım şuraya. Dur bekle acele etme yavrum. Duvar kurdum buraya.
Ben gideyim mi? Az canım var.
Git git. Git. Benim canım full. Arkamız falan geliştim bu ibne. Kur bombayı sen. Kanka e, yetmiş sekiz. Hemen gel önünde.
Dur. Ya bir dur.
Oha ya. Nasıl becerdik ya? yetmiş sekiz vurmuştum. <sighs> Kolsuzluğun simgesi sana.
Senin karaktersizliğin yüzünden ha. Bir susmuyorsun ki adamla teki tek vs atayım.
Niye?
Ah sekiz yedi.
O adam seni atmış.
Ne olacak şimdi?
O adam sen. Aa ondan mı geçti? Tamam bitti zaten. Oğlum bize yoldaşla kazanmak haram lan bize.
A P alacağım. Yok yok, aram maram değil lan. İptal oldu o. O iptal oldu, iptal oldu, iptal.
Vallahi haram lan. Niye ki? Hop flashladım gel.
Atma!
Ha. Adamdan kör olsun diye attım. Dur bekle bekle. Benim bekle acele etme. Biri burada.
Biri oradaysa demek ki kimse...
Ya orospu çocuğuna bak ya. otuz vurdum. Eğim kaydı. Sen oradaydı.
Nerede?
Orada orada.
Şur karşında mı?
O, o. Ha, orada bir yerde yani. Aynen. Yakın. Nice.
Siktir git. Ben olmasam, ben olmasam ne bok yiyeceksin lan bu sen burada?
Nice lan. Ramcık ben tek başıma aldım da
Ee, on üç vurmuşum lan. Cez yapma lan. Nerede tek başına aldın lan?
hiç, hiç döndü vurdu beni amına. Hadi bir dragon, dragonlar ver oyun sana.
He lan, hadi lan, hadi lan.
<laughs> Ee, ismini ver.
Ver.
Hiç bok vermez bizim amına koyayım. <laughs> Like a track.
Neyse arkadaşlar. Çekilişimiz devam etmekte. Çekilişimize katılmayı unutmayın.
üç beş kaldı.
Aynen öyle. Ne zaman? Çarşamba günü yayında işte lan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye negas.
Bay bay.